Yedincisini düzenleyeceğimiz Safran Hasat Festivalimize biz Türkiye'den ve yurt dışından çok sayıda misafirimizi davet etmiştik. Sağ olsun iki kadın belediye başkanımız bu davetimize icabet ettiler. Bugün Safranbolu'ya geldiler. Çok da iyi oldu. Festivalin 2 gün öncesinde biz zaten birbirimizle dayanışma içindeyiz her zaman. Sayımız da çok az maalesef. Bugün biz Safranbolu Belediyesi olarak 4,5 yıldır yaptığımız icraatlarla ilgili başkanlarımla birlikte gezdik. Onlara baktık. Bir fikir alışverişinde bulunduk. 2 gün daha bizlerle birlikte olacaklar. Onlara ben çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Safranbolu'ya da ilk gelişleri, böyle de anlamlı bir zamanda gelmiş oldular.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, Elif Başkanıma. Sağ olsun bizi davet etti. Biz de çok gelmeyi arzulamıştık. Evet, nasip oldu ve 7. Safran Hasat Festivali'ne gelme şansını elde ettik. Ben öncelikle kendisine teşekkür ediyorum. Önceden gelmemizin bir faydası da başkanımın 4,5 yıldır yaptığı hizmetleri çok yakından görme şansımız oldu. Çok güzel çalışmalar yapmış. Biz de buradan güzel fikirlerle, güzel örneklerle ilçemize döneceğiz. Bu bir dayanışma. Onunla birlikte olmak, burada Safranbolu'da olmak büyük bir keyifti.
Elif Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hem bizi davet ettiği için hem yedincisinde de olsa 4 yıldır davet ediyordu. Nasip bu zamanaymış herhalde. Biraz da şu var, bugün burada olmamızın bir nedeni de Cumhuriyet'in 100. yılında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kadına bütün Avrupa'dan önce ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Daha çok kadına yol göstermek adına, onlara örnek olmak adına bir arada olmamızın 100. yılda özellikle Safran Festivali'nde önemli olduğuna inanıyoruz.
Taşlıdır yolları, yormaz ayakları. Çünkü sevildiğini bilir Safranbolu. Berraktır suyu, yormaz mideyi. Çünkü sevildiğini bilir Safranbolu. Kadınların çay evi var. Çayına sohbetine doyulmaz. Belediye Başkanımız Elif Köse varken Safranbolu yıkılmaz.